Herkese selamlar gençler, ben Fetriz. Bugün sizlerle birlikte rank kasarken nasıl daha fazla puan alabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar rank kasarken K D'ye önem vermeyin. Asla bunu unutmayın çünkü K D'niz düşük oldukça sizlere daha fazla puan vermeye başlar. O da şu yüzden, mesela sizin K D'niz bir ise ve karşınızdaki oyuncuların çoğunluğu K D'si üç dört ise size daha fazla puan verir. Yani şöyle puan verir, iki ya da bir, bir, yani bir tane puan verse bile o sizin e, işinize yarar çünkü yüksek ranklarda e, bir puan bile çok önemli. Ben Fatih olduğum için biliyorum. Şu anda rankım Fatih değil ama bu sezon Fatih oldum ben. Yaklaşık Fatih olanı e, bir buçuk iki hafta oluyor. Arkadaşlar rank kasarken her zaman e, bin beş yüz metre öteye atlayın uçaktan. Ama ben e, direkt uçağın altına atladım biraz, yani biraz altına atladım. O da şu yüzden, e, bu burayı bildiğim için shelter'ın yanı çok fazla kişi gelmiyor ama arada geliyorlar. Bu videoda e, nerelere atlayabileceğinizi de anlatacağım ve nasıl daha fazla puan alabileceğinizi de anlatacağım. Şu anda daha demin birinci örneğimizi verdik. İkinci örnek olarak e, teklide herkes diyor can basmak puan getiriyor diyorlar ama bilmiyorum. Bazıları diyor ki can basmak puan vermiyor diyorlar. Yani e, yarı yarı. Ama siz şansınızı her zaman deneyin. Bu kısma pusacağım şu an. Çünkü pusacak başka yer yok. Alan böyle. Alanın ortaları falan şura falan. Şurada bir tane araç var. Olmadı en... Bot geldi bir tane. Arkadaşlar kulübenin dışına e, bot gelirse kulübenin dışında öldürmeyin. Kulübenin içinde öldürün ki sizin burada olduğunuzu anlamasınlar. Arkadaşlar rank kasarken e, nerelere atlayabilirsiniz onu göstereyim öncelikle. E, bu iki yere atlayabilirsiniz. Sonra şu kısma atlayabilirsiniz. Şu iki kısma. Şöyle şuraya da atlayabilirsiniz. Bakın bura bir, iki, üç, dört. Ben şöyle göstereyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şu kısmı atlarsanız bura beşlik yere atlarsanız çok iyi loot çıkabilir bazen. Yok abi ben e, biraz daha iki yerlik falan kısımlara atlamak istiyorsanız e, şurası da iyi.
Gerçekten de bir ara çok fazla atlıyordum. Yok abi ben loot yapacağım, direkt pusacağım derseniz ise şu yeri öneririm. Bu yerde iyi, bayağı atladım ben bu yere. Arkadaşlar bu Z rotasyonu gerçekten de çok iyi rotasyon. Eğer e, altından taca kadar hızlıca kasmak istiyorsanız bu Z rotasyonunu atlayabilirsiniz. Ama şu an oralar biraz kalabalık oluyor cidden. Ama tabii ki uçak böyle geçtiği için yani şöyle bir yerden geçti. Onun için oraya atlamamış olabilirler ama araçla geliyorlar oraya. Özellikle şu yere, çünkü e, şuradan başlıyorsunuz. Bura bura bura. Ondan sonra arkadaşlar gidiyorlar. Şurada pusuyorlar. Hayır alan dur. Alan bir saniye durur musun ya? Şu an alana gidiyorum. Gitmek zorundayım. Bir de çok riskli bir şey yapacağım şu an. Bir de biliyorsanız e, ben video çekerken araçların falan sesi gelmiyor. Şu an burada adam var. Sen şu karşıda bile adam var. Ananı avradını, ödüm koptu ya. Bir an sıktı ya. Sen dedim ne oluyor? Şöyle bir kilimizi alalım. Kankam böyle pusmayacaksın. Şu an bu adamın e, kilini aldığım için şu an burada rahatım. Buranın tek egemenliği bende. Oha ne yaptım be? Şu an boku yemiş olabiliriz. Adamın M K'sı var şu an. M K benim acılı düşmanım gibi bir şey. Şu an. Abi kaç. Kaç kaçabiliyorsan hadi. Abi bak yine tekrar aynı patlattı şerefsiz ya. Ay cidden bu kadar şerefsizlik olmaz olsun ya. Nasıl bir karaktersiz adam. Bak yine tekerleğini patlattı ya.
Şu an bir yeri almam gerekiyor. Benzinli mi alsam ya? Şu an önümde fişek atıldı. Yani şu an çok tehlikeli bir durumdayım. Ne yapsam diye düşünüyorum sadece, ne yapsam. Keşke dört blok koyma hakkımız olsa ya cidden. Çok güzel olabilirdim. Şu an uzun şarjörüm olmadığı için M K'yı alamıyorum. Eğer uzun şarjörüm falan olsaydı o M K benim olmuştu. Yeah, good boy. Alandayız babysi. Şu an yani şu an e, şurada kardeşim bak burada adam madam var. Gelme bak, burada adamları keseriz vallahi seni. Çok kaşındı bu adam. Ya arkama tam şey koyacakken sıktı ya. Abi ciddi misin? Yani şu an gitti pustu ve beni aldı. Çok iyi. Artı altı verdi. İyi bir puan mı bilmiyorum şu an. Artı altı yani. E tabii ki bu size kalan bir şey. E, onuncu olup iki işle, hani dokuzuncu olup iki işle bana artı altı yani. Yani şu an e, leş hayatta kalmadan yedi puan almışım. Leşten ise eksi üç almışım.
Yani kısaca bu. Yani e, eğer ki siz üç, dört ya da beş ile işte falan eğer dokuzuncu falan olursanız ya da e, dört falan ile işte sanırım bir artı on falan alabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi profilimde e, şöyle göstereyim. E, çerçeveler Fatih sezon on yedi Fatih çerçevesini kullanıyorum. Size şuradan da göstereyim. En yüksek Fatih kademesindeyim. Şu an e, sıralamam şu. Arkadaşlar ben rank kasmadığım için sıralamam düşük, onu söylemiş olayım. Çünkü ben rank kasmayı bıraktım. Yaklaşık bir buçuk iki haftadır falan rank kasmıyorum. Artık ben e, o çerçeveyi almak için beş maç atarken eksi yemek için oynadım. Küçük yerlere atlayın. E, dediğim gibi K D'nizi önemsemeyin. K D'niz isterse bir isterse iki olsun. Fark etmez, rank kasarken K D önemli değildir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.